Bitcoin'de, kriptoda ortalık yangın yeri sevgili dostlar. Ortalık yanıyor. %45'ler, 50'ler, 60'lar havada uçuşuyor. Ne oldu? ABD, Trump, daha doğrusu Trump, ABD değil çünkü bu Trump'ın yapabileceği bir iş. Başka hiçbir devlet başkanı böyle yapamaz Amerika'da. Trump bir anda dedi ki Çin'e %100 ek vergi getiriyorum. Lan arkadaş ne oldu? Böylelikle dolar fırladı arkadaşlar. Şu anda Bitcoin tarafındaki dolar TL'ye baktığımız zaman 43'lere dayanmış durumda. O yüzden dolar yukarıya gittiği için Bitcoin aşağı, kriptolar daha da aşağı. Yerin dibine falan inmişler. Şöyle bir bakın, hani yerin dibindeler şu anda kriptolar, altcoin'ler. Bu durum 1 Kasım'dan sonra geçerliymiş. Bu Trump'ın yapacağı iş arkadaşlar bilemediğimiz için ya düzelir mi düzelmez mi, ya bir anda bir gece uyanıp da la kardeşim boş ver lan Çin'i düzeltelim aramızı da diyebilir. Bunu derse Bitcoin altcoin'ler yukarıya gider. O yüzden biz de şu an yani ben Trump'ın ne yapacağını kestiremediğim için altcoin'ler buradan alınır mı almaz mı? Uzun vade. Bunu bilemem. Ama şundan eminim. Kısa vade trade ediyorsanız ani düşüşleri yakaladığınız zaman yakalayın. Çünkü kriptolarda tepkiler çok hızlı geliyor, ani geliyor. Bu bir haber akışıydı. Bu haberden bir tepki aldı. Özellikle ben kendimce diyorum ki AVAX iğne attığı 8 dolar kısmına yaklaşırsa oralardan bir nebze olsun birkaç bir şey toplamayı hayal ediyorum sevgili dostlar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.